Döktüğünüz anda böyle saç köklerinizin uyarıldığını hissediyorsunuz. Saç bakımım için mucizevi dörtlü. Piyasadaki birçok muadiline göre bence uygun fiyat. Kesinlikle ikisi birbirinden çok çok farklı. Saçlarımı nasıl uzattım? Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benden izlemeyi en çok sevdiğiniz konulardan bir tanesini konuşacağız. Saç bakımı. Kısa zamanda saçlarımı nasıl uzattığımdan, bir buçuk ay kadar bir sürede, bir buçuk iki ay kadar bir sürede üç dört parmak nasıl uzattığımdan bahsetmek istiyorum. Bu süreçte kullandığım birkaç üründen, saç dökülmelerine kısa zamanda nasıl çözüm buldum onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Saç uzatma konusu gerçekten kişiden kişiye çokça fazla değişen bir konu. Yani bir ürün bir kişide çok hızlı etki edebilir, bir kişide hiç işe yaramayabilir. Yine saç uzatma videomda size mesela bir üründen bahsetmiştim. Ben de etki etmediğinden. Ama o ürün birçok kişide gerçekten hızlı bir şekilde saç uzatmaya etki eden bir üründü falan. Yani çok kişisel bir konu. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. İkinci ve daha önemli uyarımsa şu. Saç uzatma konusu birçok şeyde olduğu gibi sağlıkla başlıyor arkadaşlar. Yani vücudunuzdaki birçok maddenin oranıyla alakalı bir şey. Öncelikle saç bakımına, saç uzatma yolculuğuna başlamadan önce bu maddelerin, bu vitaminlerin vesaire sizde eksik olup olmadığını bir kontrol ettirmenizde fayda var. Bir de tabii ki beslenme konusu. Düzenli ve dengeli beslenmek her şeyde olduğu gibi hiç alakası yokmuş gibi gözükse de saç, tırnak bu tarz şeyleri uzatmada, güçlendirmede çok çok etkili şeyler. Ben bu ilk kısımların herkeste dengeli olduğunu varsayarak kullandığım ürünlerden ve kullandığım yöntemlerden bahsedeceğim şimdi size. Girizgah böyle birazcık uzun olmuş olabilir ama önemli konular olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar son dönemde saçlarım çokça fazla dökülmeye başlamıştı. Bunu hem mevsim geçişine bağlamıştım hem de biraz strese bağlamıştım. Çünkü beslenme düzenimde de hani öyle radikal değişiklikler yoktu. Vücudumda herhangi böyle radikal değişiklikler yoktu. Her zaman nasılsa öyleydi ama özellikle yaz başında, yaza girerken hem iş yoğunluğumun stresi hem de işte evlilik sürecine girdim falan, onun verdiği bir stresle saç dökülmem çok çok artmıştı. Ve bu süreçte ne yapabilirim, ne edebilirim onu araştırırken bir seruma rast geldim. Hem yabancı YouTuber'ların hem Türkiye'deki bazı influencer'ların bahsettiği bir serum arkadaşlar. Bu Puring Reinforce Energizing Lotion. Şöyle bir ürün. Bu böyle damlalıklı bir serum. İçinden alıyorsunuz. Bakın sarı bir şekilde gözüküyor. Böyle saç diplerinize uyguluyorsunuz. Saç köklerini uyarması aslında ilk etkisi. Döktüğünüz anda böyle saç diplerinizde yanma, ama böyle kötü anlamda bir yanmadan bahsetmiyorum. Sanki böyle hani nane kokladığınızda da nefes borunuz açılır ya, o tarz bir şey gibi düşünebilirsiniz. Döktüğünüz anda böyle saç köklerinizin Uyarıldığını hissediyorsunuz. Saç köklerini uyandırarak, saç köklerine enerji depolayarak saç dökülmesini engellediği söyleniyor. Ben çok kısa bir sürede etkisini gördüm diyebilirim. Genellikle haftada iki kez uyguluyorum. Banyodan çıktıktan sonra saç köklerine iki üç pompa damlatıyorum birçok noktasına. Masaj yaparak uyguluyorum. Gerçekten böyle iki hafta gibi bir sürede saç dökülmemin ciddi oranda azaldığını fark ettim. Fiyatı birazcık yüksek. Hemen internetten bakıyorum. yüz yetmiş beş T L gibi bir fiyatı var. Yaklaşık böyle iki aydır falan kullanıyorum. Bakın şurada yani daha. Daha burada. Hatta ben tek başıma da kullanmıyorum. Ceyhun da kullanıyor. Ona rağmen hani bu kadar bitti. Yani uzun süre götürecek bir ürün. O yüzden hani fiyat performans olarak iyi diyebilirim. Hızlı bir şekilde etki eden çok etkili bir serum olduğunu düşünüyorum. Baya baya yani böyle öbek öbek saç dökülüyordu arkadaşlar kafamdan ve şu anda gerçekten normal seyrine döndü diyebilirim. Gelelim bir diğer konuya. Saçlarımı nasıl uzattım? Böyle bir buçuk ay gibi bir sürede saçlarım şuradan, yani tam şöyle göğüs altımda bitiyordu ve şuraya kadar geldi. Bakın dört parmak gibi bir mesafeden bahsediyorum. Bence hem Puring'in etkisiyle oldu, saç köklerinin beslenmesi ve güçlenmesi, bir de bu e, maskenin etkisi olduğunu düşünüyorum. Okay Kozmetik'in keratin maskesi arkadaşlar. Bu da son dönemde çok çok fazla e, önerildi, anlatıldı, birçok kişi tarafından kullanılıyor. Etkisini çok hızlı bir şekilde gördüm. Aynı dönemde aldım. Bir buçuk ay gibi bir sürede şu kadar kullandım daha bakın. Gerçekten hani şuraya kadar falan doluydu. Şöyle hani bir santim kadar falan daha azaldı ki bu yüzde kaçı bu kutunun. Haftada bir ya da iki kere uyguluyorum. Banyoya girmeden önce saçlarıma böyle öbek öbek ayırıyorum. Böyle bolca ürünü özellikle uçlarına olacak şekilde uyguluyorum. Daha sonra böyle saçlarımı hafif hafif karıştırıp biraz saç köklerine de uyguluyorum. Saç köklerine kullanmayın diyen de var, kullanın diyen de var. Ben böyle çok böyle yoğun uygulamasam da saç köklerine de bir miktar uyguluyorum açıkçası. İyi geldi. Ben de etkili oldu. Yoğun bir keratin içeriği varmış. Onun etkisiyle saçları çok hızlı bir şekilde onarıyor arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Yine fiyat performans oranı inanılmaz yüksek bir ürün. Normal fiyatı benim aldığımda yüz T L'ymiş ve ben bunu yüzde kırk yedi indirimle elli iki T L'ye almışım. Yani elli iki T L'ye alınabilecek en e, güzel keratin maskesi diyebilirim. Yani bu kadar büyük, bu kadar etkili başka bir maske daha önce kullanmadım. Piyasadaki birçok muadiline göre bence uygun fiyatlı da sayılabilecek bir ürün. Hızlı bir şekilde etki eden çok güzel bir ürün oldu. Zaten fiyatı da düşük olduğu için Gönül rahatlığıyla hani alıp denedim. Şimdi gelelim bir diğer bakım ürünlerime, en sevdiğim ürünlere, en çok kullandıklarıma. Yine daha önce iki üç videomda favorilerde bahsettiğim bir ürün. Gliss'in Sun Protect koruyucu saç bakım spreyi. Karıştırılan bir başka versiyonu var. Şu ürünle karıştırılıyor. Kesinlikle ikisi birbirinden çok çok farklı arkadaşlar. Ben bunu saçlarımı açmak için kullanıyorum. Banyodan sonra, denizden sonra, havuzdan sonra gün içinde kuruduğunu hissettiğimde hiç fark etmiyor. Tekrar tekrar kullandığımda bile ağırlık yaratmayan böyle su gibi bir ürün. Gerçekten hani böyle saçı ağırlaştırmıyor. Bazı spreyler vardır. İkinci kullanımda, üçüncü kullanımdan sonra saçta böyle kalıntı bırakır. Bunda öyle bir şey yok. Çok hafif bir ürün. İnanılmaz etkili bir ürün. Çok hızlı açıyor saçları ve saçları yumuşacık yapıyor. Havuzdan, denizden sonra çokça fazla kullandığım bir ürün. Gerçekten o böyle tuzun, klorun saçları sertleştirmesine engel olan bir ürün. Tavsiye ediyorum. Fiyatı da çok uygun. Sadece üretiminin bitmiş olmasından korkuyorum. Tam bilmiyorum. O konuda bir bilgim yok. Watsons Gratis gibi yerlerde bulamıyorum. Birçok Watsons'a, Gratis'e baktım, kalmamıştı. İnternetten sipariş veriyorum. İndirime girince böyle stokladığım bir ürün. Buna bir bakabilirsiniz. iki buçuk üç ay kadar önce bir keratin bakım yaptırdım saçıma. Onun etkisiyle zaten saçlarım şey pırasa gibi hani dümdüz. Banyodan çıktıktan sonra bile neredeyse hala böyle. İki ayın etkisiyle biraz azaldı da o düzlük. Saçlarıma bazen işte uçları hafif böyle şey oluyor, ayrılıp kabarıyor. Daha jilet gibi dursun, böyle hani sivrilsin istediğim zamanlarda düzleştirici uyguluyorum ya da işte maşa yapacaksam falan. Ondan önce mutlaka bir koruyucu. Bunun için de size yine daha önce bir favoriler videomda bahsettiğim Ashley Joy markasının bitkisel saç bakım yağını önermek istiyorum. Sıcak havluyla falan bekletin. Saçınızı sonra durulayın diye üretilen bir ürün. Fakat ben bunu minicik uygulayarak saç koruma amaçlı kullanıyorum. yirmi dört farklı bitkisel yağ içeriyor ve aynı zamanda A ve E vitaminleri içeren bir ürün. İsterseniz maske olarak da kullanabilirsiniz. İnanılmaz yoğun bir ürün. Bir aslında maske olduğu için çok yoğun e, içerikli bir ürün. Zaten yirmi dört tane bitkisel yağ var içinde. O yüzden benim gibi koruyucu amaçlı kullanmak istiyorsanız gerçekten minicik almanız gerekiyor. iki üç damla kadar, gözüküyor mu bilmiyorum ama iki üç minicik damla kadar alıp elimde böyle güzelce ısıtıp saç uçlarıma uyguluyorum. Ve daha sonra düzleştirme, işte e, maşa vesaire hangi işlemi yapmak istiyorsam o işlemi daha sonrasında yapıyorum. Saçı gerçekten çok iyi koruyor ısıya karşı ve e, hem çok güzel parlatıyor hem de çok güzel beslediğini düşünüyorum. Saç uçlarınızda kırıklar varsa onları da böyle kısa zamanda e, hızlı bir şekilde toparlayan bir saç bakım yağı. Evet arkadaşlar, bahsetmek istediğim mucizevi dört ürünüm bunlardı. Saç bakımım için mucizevi dörtlüm. Bunları yani bittikçe tekrar tekrar alırım diye düşünüyorum. Bunlar dışında iki tane küçük öneriden daha bahsetmek istiyorum size.
Birincisi tarak konusu. Saç dökülmelerinde, saçların gücünü kaybetmesinde taramak çok etkili. Yani saçlarınıza ne kadar haşin davranırsanız saçlarınız o kadar fazla yıpranıyor ve güçsüzleşiyor. Kötü taramanın en büyük yan etkisi koparak dökülme. Bunun için önerebileceğim en güzel ürün Tangle Teezer taraklar. En önemli özelliği uçlarında toplar yok arkadaşlar. Böyle uca doğru sivrilen taraklar ve e, sık yapılı. Saçları çok çok güzel açan, koparak dökülmeleri minimuma indiren, gerçekten yok gibi bir şey oluyor. Yani normal bir tarakla taradığımda atıyorum on beş tel dökülüyorsa bununla iki tel falan dökülüyor. O kadar bir farktan bahsediyorum. Fiyatları biraz yüksek. Yani bir tarağa göre yüksek fiyat. Hani ne gerek var diye düşünebilirsiniz. Ama uzun vadede hani biten bir ürün olmadığı için alıyorsunuz. Senelerce kullanıyorsunuz. Tabii ki bir tarağa göre yüksek fiyatlar ama etkisini kaybeden bir ürün olmadığı için gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Onun dışında alternatif olarak benim kullandığım, kesinlikle muadil değil, baştan onu söyleyeyim. Nascita'nın bir tarağı bu. Professional Series diyor. Şöyle bir tarak. Bunlar üç boyutlu tarak diye geçiyorlar. Bunun böyle ovali de çok popüler oldu. Şöyle bakın yaylanan bir tarak. Bu yaylanmanın etkisiyle aslında yine saçlardaki dökülmeyi minimuma düşürüyor. Tangle Teezer'dan farklı olarak bunun uçlarında topçukları var. Şöyle toplu taraklar, yani ucu toplu taraklar. Yani ikisini karşılaştırdığımda biriyle bir tarafını, biriyle bir tarafını tarasam bunda daha fazla dökülme olduğunu görüyorsunuz. Saçları yine çok güzel bir şekilde açan, rahat bir şekilde tarayan, kıvırcık saçların bile gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir tarak. Özet olarak e, tarak seçimi çok önemli. Saçların gücünü korumak istiyorsanız, dökülmeleri azaltmak istiyorsanız tarak seçimi çok çok önemli. Profesyonel bir taraktan e, yardım almakta fayda var. O yüzden göstermek istedim. Bir diğer konu ise yine saç dökülmelerini hızlandıran, şimdi bakmayın bu söylediğime çelişen bir saç modeliyle karşınızdayım. Sıkı bir toplama uyguladım şu an ama aslında o kadar da sıkı değil benim saçlarım şu an. Jölenin de etkisiyle böyle jilet gibi gözüküyor. Çok sıkı değil ama yine nispeten sıkı topladım. Eğer saç dökülme problemleriniz varsa, saçlarınız çok güçlü değilse, ince telli saçlarınız varsa toka seçimi de çok önemli. Buna da dikkat edebilirsiniz. Ben genellikle evdeysem, herhangi bir yere gitmiyorsam saçlarım ya açıktır. Mümkünse açık bırakırım ama böyle dökülmesinden rahatsız oluyorsam, yemek yapıyorsam, toplama ihtiyacı duyuyorsam da böyle hafif lastikli bol tokalar tercih ediyorum. Böyle evdeyken sıkı sıkı toplamak hem baş ağrılarını arttıran hem saç köklerini zayıflatan bir şey arkadaşlar. O yüzden buna da dikkat etmenizde fayda var. Başta da söylediğim gibi her şeyin başı sağlık, düzenli ve dengeli beslenme. Ondan sonra ürünler ve e, yöntemler arkadaşlar. Bunu unutmamakta fayda var. Bugün size böyle kendimce, kendi uyguladığım, saçlarımı güçlendirmek, uzatmak vesaire için uyguladığım yöntemleri paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bu benim için daha kıymetli. Eğer görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa Bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız, videomu beğendiyseniz beğen işaretine basarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.